Arkadaşlar merhaba. Bugün Samsung marka mikrodalga tamiri yapacağız. Ee, bunu ben üst kapağını söktüm. Video çekip çekmemekte kararsızdım ama sonra video çekmeye karar verdim. Ee, şu kameramı sabitleyeyim. Yani çalışmıyor yani hiçbir şekilde e, hiçbir şey çalışmıyor. Kapağı sökmeden önce bir şeyini yapardık ama yani ne ışık yanıyor, ne motoru dönüyor, ne ses geliyor, ne şuradaki aydınlatma lambası var, ne o yanıyor. Hiçbir şey yok. Hani hiçbir şey yok derken hiçbir e, fonksiyonu şu anda çalışmıyor. Bunun niye çalışmadığını bakacağız. Bu ilginç bir arıza kaydı olduğu için, şey arıza şey olduğu için, e, çeşidi olduğu için ben size o yüzden video çekme kararı verdim. Bunu telefonumu bir sabitleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu size uyarayım. Bunun kapağı açıkken hiçbir şekilde fişini takıp denemesini yapmayın. Çünkü bunda yüksek gerilim var. Hani ölümcül derecede yüksek gerilim. O yüzden bu işin şakası yok. Bilmiyorsanız zaten bu işi hiç kurcalamayın. Ee, şöyle kameramı da iyice sabitleyeyim. Kamera da yerine oynadı. Bulunduğum alan birazcık küçük maalesef. Şu anda görüşe de bakayım. Şu anda iyi gibi. Yani bana iyi geldi bilmiyorum. Şu anda iyi olması gerekiyor. Arkadaşlar burada ilk önce başlayacağımız yerlerden bir tanesi ben size söyleyeyim. Şurada da bir mıknatısla telefonu şey ışığımızı koyalım. Şunu omaç kademesini aldık. Ya da buzzer'ı aldık. Daha doğrusu buzzer'a daha doğrusu. Ee, şurada bir tane sigortamız var. Sigortamızdan şey yapmaya başlayalım. Sigortayı çıkarttık. Denemesini kademe kademe yapıyoruz. Bu devre dışarıdan elektriğin ilk girip ilk sisteme temas ettiği yer. Şu sigorta şu anda sağlam. Gördünüz. Sonra arkadaşlar şurada anakart üzerinde bir tane sigorta var. Onun yerini size şu anda kamerayı elime almak istemedim ama şurada yani. Görmüşsünüzdür. Zaten sigortasını çıkartacağım yine tornavida yardımıyla. Onu da deneyelim. Çalışıp çalışmadığına bakalım. Bu da aynı şekilde çalışıyor. Buna takalım.
Şöyle kafam kameraya geldi. Bir de arkadaşlar bunlar da genellikle standart. Şurada bir tane yüksek gerilim sigortası var. Trafonun hemen çıkışında. Bunu da bir kontrolünü yapalım. Şu kameramı hatta birazcık aşağı indireceğim. Şöyle size daha yakın olsun. İyi herhalde şöyle. Çıkartamadım. Heh, çıktı. Bunun içinde bir tane plastik normal bildiğiniz sigorta ama yüksek gerilim sigortası bu. Ee, şöyle bunun da denemesini yapalım. Bunun kablo nereye gidiyor? Şuna takılı. Yani içini açmaya açmadım. Hani içini açanlar YouTube'da bir sürü var. Şöyle fazla video uzamasın diye. Bu da sağlam arkadaşlar. Bunun şeylerinde hmm, bakmanız gereken yerleri gösteriyorum şu anda. Bir de bunlar arkadaşlar şu kapak switchlerinde bir switch burada, bir switch altta, bir switch de burada. Tekrar bir tane burada switchler var. Hani bu emniyet çok tehlikeli bir cihaz olduğu için bir tane değil birden çok switch konulmuş. Bunların da testini yapalım. Şu normalde kapalı switch. Şu diğerleri de kapak açıldığında açılıyor. Kapağı açtığınız zaman bu switch de devre dışı kalıyor. Kapak kapatıldığında devreye geçiyor. Şurada bir switch daha var. O da sağlam arkadaşlar. Yani şu anda switch'te de, de sıkıntı yok. O oradaki çok derinde kaldığı için şey yapamadım ama switch'ler normalde sağlam arkadaşlar. Onlara da baktık. Genelde ya burada ya orada ya burada. Bir de burada bir tane termostat var. Onlarda oluyor. Bu da sağlam. Şu aydınlatma lambası zaten. Dediğim gibi bunda hiçbir şekilde şey yok. Yani magneto mag, tam söyleme testini telaffuz edemedim. Magnetro arkadaşlar, bunlar çok nadir bozulma olur. Trafo'da da genelde nadir bozulma olur. Bunu ben size asıl şeyini göstereceğim. Ee, şu telefonu yine elime almam gerekiyor. Asıl şeyini şöyle çevireyim. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, şöyle biraz gölge mi yapayım? Şöyle gözüküyor. Elektronik kartta kırık var arkadaşlar şurada.
Şurada şöyle yukarıdan aşağı bir çizik var. Hatta şurada ince bir beyaz, tam göstermedim bak, şu metalin ayağından beri yukarıya doğru gelip şuradan çizik var. Bunu kartı sökeceğiz. Dışarıda zaten de görürsünüz. Onu daha iyi gösteririz. Bunun arızası yüzde doksan burası. Şu kartı sökeceğiz arkadaşlar. Dışarıya alacağız. Dışarıda bunu tamir etmeye çalışacağız. Bunun arızası bu. Bu kartı ben sökeyim. Söktükten sonra masada tekrardan devam edelim videoyu. Arkadaşlar kartımızı söktük. Şöyle çıktı. İki vida şuradan. İki vida da şu alttan. Şu alttakileri sök-, sökmek bayağı zor oldu. Video uzamasında ben o yüzden şey yapmak istemedim. Ee, videoyu kestim, onu uzatmak istemedim. Kartın kırık yeri de şurası arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama yine hala tam şey yapamadık mı? Şu çizginin olduğu yeri görüyorsun değil mi? Aşağıda iniyor hatta şu siyahlığı da dahil şu ara komple kırık. Yani şöyle gölgede vurdurursak oynattıkça da zaten görüyorsunuz aynı yere. Onu yapacağız. Şu anda şeyi gördünüz zaten. Düğmenin şekli şuydu. Şuraya bir çizik attık. Bunu sökelim bakalım. Ne yapılıyor, ne ediliyor, nereleri kırmış. T aşağıda inmiş. Bak. Şurası da etkilenmiş. Şu yolları, şurayı, şunun dibine, şu yolu, şurada iki tane ince yol var hatta. Şurayı, şurayı hepsini yapacağız. Hatta isterseniz size emin olmak için e, göremedim, edemedim diyenler varsa kamerada da gösterebiliriz isterseniz. Onu da bir ayarlayayım. Arkadaşlar yakından kamerayı yakına aldım. Şurayı görüyorsunuz zaten. Şu çizikten başlıyor. Bu şeyin altından beri trimpotun altından beri şuradan ta buraya kadar geliyor. Şöyle biraz daha yaklaştırırsam ışık vuruyor mu bilmiyorum. Şöyle, şuradaki ince çizgiyi görürsünüz zaten. Burayı komple elden geçireceğiz arkadaşlar. Şurası da şu şekilde bunun altından beri sanırsam görüldü ya. Artık bunu da göremedim diyen şu çizgiyi görüyorsunuz zaten. Şöyle bak, şimdi daha net gözüktü. Alttan beri gidiyor. T bunun altından beri şu ayağa da gidiyor. beş altı yol devre dışı. Kamerayı yerine takıyorum. Şöyle. Şunu da alayım şuradan. Takalım yerine şunu.
Şöyle. Lehim işine, kazıma işine başlayalım arkadaşlar. Tamam, şöyle büyütecimizi de alalım. Arkadaşlar kartımızı yerine taktık. Yalnız bayağı bir uzun sürüyor. Uzun sürdüğü için sökmesi de takması da. Bende de kısa saplı tornavida yok. Şu şekilde yaptığım zaman yukarıya kalıyor. Hani kısa saplı tornavida olmadığı için hani uğraşmayalım diye, daha doğrusu video uzamasın diye kısa şey yaptım. Ee, montajını veya sökümünü kartın e, eklemedim videoya. Şurada bir vida, şurada bir vida, şu arada bir vida. Bir de şu el ayak girmeyecek yerde şurada da bir vida var. Ee, bunlar bayağı uğraştırdı. Kartı ayrıca Japon'a döktüm arkadaşlar. Hani bir daha düğmeyi aç kapa yaparken şey yapmasın diye. Bu kartı zaten şu iki kabloyu söktüğünüz zaman, o vidaları söktüğünüz zaman şuradan hafif sallaya sallaya yaptığınız zaman çıkıp geliyor. Şimdi arkadaşlar taktık. Bağlantıları yaptık. Lambayı da yerine taktık. Şimdi denemesini yapacağız. Şu kameramı ben yine sabitleyeyim. Yalnız arka kapağına da takmamız gerekiyor. Arkadaşlar kapağını taktık. İçine boş çalıştırmayalım diye bazı cihazlar boş çalışmıyor. Ee, camını da koyduk, tepsisini. Şunu da şöyle su koyduk, bir şişeye su koyduk. Fişini taktık arkadaşlar. İlk denememizi yapalım. yüz dereceye aldık. Samsung marka dediğim gibi. Ee, bir ilk ayardan başlayalım bakalım. Hayırlı ya bismillah. Evet arkadaşlar, şu anda gayet ses soluk gelmeye başladı. Ee, bakalım bitirme işlemini de bekleyelim.
Bu ilk başta size göstermedim ama hiçbir şekilde ses gelmiyordu. Zaten elektronik kartı <laughs> kopuk olduğu için hani bunda artık çalışmayacağını tahmin edersiniz zaten. T S T D S diye bir model Samsung'un. Hatta arkasında etiketine de bakar, onu da eklerim şeye. Şu anda gidiyor bakalım. Şöyle az kaldı. Derecede yavaş yavaş sıfır bire ayarlamıştım. Sıfıra doğru ilerle-, ilerledi. Bakalım suda bir değişiklik var mı? Isınma falan bir şey var mı, ona bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi attı arkadaşlar. Suda ısınma yok ama bunu bir daha deneyelim. Çünkü yüz derece düşük gelmiş olabilir. Şu dört yüz elliye alacağım. Bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar dört yüz elli watt'a, dört yüz derece değil mi ama dört yüz elli watt olacak. Su gayet sıcak. Isıttı bu sefer. Bu kısa geldi, hem de süre de kısaydı. Makinemiz çalışıyor arkadaşlar. Ee, videonun, bir videonun sonuna geldik. Yani, e, bazen videoda tam böyle anlatmak istem şey anlamak istemediğimiz, istemediğiniz yerleri belki görememiş olabilirsiniz. Kart tamirini falan hızlı geçtim. Hani çizgi, çizgi şeyleri kazıyarak yolları, kopan yolları lehimle dolgu yaptım. Onu zaten biliyorsunuzdur diye onları hızlı hızlı geçtim, video çok uzamasın diye. Bu kadar arkadaşlar. Çoğu mikrodalgada şey, e, sigortalarda oluyor, işte switchlerde oluyor. Bunun anakartında, şu devre kartında, anakartı demeyeyim, şu kumanda kartında çatlaklar, kırıklar vardı. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Videoda şey, arızalar biliyorsunuz çeşitlidir. Bir yerden beklerseniz farklı yerden çıkar. Bunu da bulduk, çok şükür tamir ettik. Başka bir videoda, videoda görüşmek üzere.